Arkadaşlar merhabalar. Bugün sabah inanıyorum hepiniz izlediniz. EBA TV'de ışığın maddeyle karşılaşması konusuna değinildi. Bu konuya geçmeden önce ben hepinizin de defterlerinde olan ve en son işlediğimiz ışığın yayılması konusuyla ilgili bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen öncelik olarak bunların tekrarlarınızı defterinizden mutlaka yapın. Diğer yayınlardan da takiplerini sizden isteyeceğim. Işık öncelikle neydi? Işık bir enerjiydi. Biz ilkokuldan beri biliyoruz ki ışık kaynakları doğal ışık kaynakları ve yapay ışık kaynakları olmak üzere ayrılıyor. Doğal ışık kaynakları kendiliğinden ışık yayan cisimlere doğal ışık kaynağı denir. Mesela güneş en büyük ışık kaynağımız zaten. Şimşek, yıldızlar, ateş böceği bunlar da doğal ışık kaynaklarına giriyor. Yapay ışık kaynakları ise bizim ürettiğimiz kaynaklar zaten. Ampul, mum, floresan bunlar bizim ürettiğimiz kaynaklar olduğu için yapay ışık kaynakları olarak adlandırılmış. Mesela burada bir etkinlikte yine MEB kitabınızdan alınan bir etkinliktir. Sadece yıldızlar doğal ışık kaynağı iken fener, floresan ve meşale yapay ışık kaynaklarına giriyor arkadaşlar. Işığın yayılması konusuna gelirsek bizim burada zaten en alıcı nokta, en can alıcı noktamız burası. Işığın nasıl yayıldığını öğreneceğiz. Işık biliyorsunuz ki doğrular halinde her yöne yayılır. Laboratuvar ortamında bunu gözlemlediğimizi hatırlatmak istiyorum. Işığın yayılmasını hepimiz lazerleri tutarak görmüştük. Birinci resme baktığımızda mum ışığını görebiliyor çocuk fakat ikinci resimde görmüyor. Bunun sebebi şudur. Çünkü birinci resimde ışık doğrusal olarak yayılmış ve gözüne ulaşmış ama ikinci resimde bir kıvrım olduğu için görme olayı gerçekleşmemiş. Bahsettiğim gibi en önemli ısı ve ışık kaynağımız güneş ve ışık da ışınlarını bize doğrusal şekilde aktarıyor. Arkadaşlar şu tarz sorularla karşılaşacaksınız. Kaynağından çıkan ışığın izlediği yolu gösteren doğrulara ışık ışını deniyor. Şöyle sorular var. Mesela cisimleri çiziyor. Işık ışınlarını çiziniz ya da hangisinde çizilen ışık ışını doğrudur, yanlıştır gibi sorularla karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. Işığın yayılması kaynağa bağlı değil. Işık bir engel karşısına çıkana kadar yayılmaya devam eder. Örneğin şu örnekte de baktığımız gibi mum ışığını hangilerinde görebilir? Doğrusal olarak ilerleyen yerlerde görme gerçekleşecek. Örneğin Birinci ve ikinci şekilde görme gerçekleşecek fakat 3'te, 4'te, 5'te ve 6'da görmeyi göremeyeceğim. Çünkü bu şekilde kıvrım görüyorum. Bu şekilde doğrusal bir yol izlenmiyor. Bunlar da zaten eğer görme isteseydim buralara bir düz ayna yerleştirip periskop mantığıyla da görme sağlayabilirdim. Ama bu halleriyle yapamayacağım. Bu konumuzun en önemli kısımlarından biri yansıma arkadaşlar. Işık ışınları gözümüze yansıma yaptığı zaman biz bunu görebiliyoruz. Madde üzerine çarpıp o geldiği ortama geri dönmesine yansıma denir ve farklı oranda yansıtırlar. Her cismin yansıtması farklıdır. Soğurulma ışık ışınlarının madde tarafından emilerek hapsedilmesine de soğurulma deniyor. Birbirinin zıttı iki olay. Bizim bir cismi görebilmemiz için gözümüze cisimden ışık gelmesi lazım. Yani karartılmış cisimleri göremeyiz. Aydınlatılmış cisimleri görebiliyoruz. Işığın düzgün yansıması, maddeler ışığın yönünü ve doğrultusunu değiştirerek yansıtabilirler. Işığın yansıtma miktarı parlaklıklarına göre değişir. Her maddenin yansıtması farklıdır bu sebeple. Düzgün bir yansıma istiyorsam düz yüzeyler, parlak yüzeylere ihtiyacım var. Örneğin alüminyum folyo, çelik tencere, cilalanmış bir masa, ayna, su yüzeyi gibi yüzeylere ihtiyacım var. Burada şu şekli defterinizi gördünüz arkadaşlar. Herkes bugün mutlaka incelesin istiyorum. Gelen ışın, yansıyan ışın, yansıtıcı bir yüzey ve yüzey normali. Yansıtıcı yüzey ışığın yansımasına neden olan yüzey. Yüzey normali hayali bir çizgiyi 90 derecelik bir açıyla çiziliyor. Bir dikme iniyor. Gelen ışın, yüzeye çarpan ışın, yansıyan ışın, çarpıp geri dönen ışın. Gelme açısı gelen ışının normalle yaptığı açı, yansıma açısı da yansıyan ışının normalle yaptığı açı. Mesela bu tarz sorularımız gelecek. Gelme ve yansıma açılarını gösterin şeklinde. Gelme açısı normalle yapılan açı, yansıma açısı yine yansıyan ışının normalle yaptığı açı. O yüzden cevabımız 2 ve 3 olmalı. Burada da arkadaşlar yansıma kuralları yine mutlaka soru gelecek yerlerden biri. 3 tane çok önemli yansıma kanunları, hatta kuralları olarak söylenen durumumuz var. Birincisi, gelen ışın normal ve yansıyan ışın aynı düzlemdedir. İkincisi, gelme açısı yansıma açısına eşittir. Üçüncüsü, normal üzerinden, yani yüzeye dik olarak gelen ışın yine kendi üzerinden yansıyarak geri döner ve gelme açısı yansıma açısı 0 derecedir bu sebeple.
Örneğin şuralara baktığımızda 50 dereceyle gelmiş, 50 dereceyle yansıyacak, 45 dereceyle gelmiş, 45 dereceyle yansıyacak, 70 dereceyle gelmiş, 70 dereceyle yansıyacak. Mesela bu tarz soruları nasıl yapıyoruz? Yine normalimiz var. Normalin yüzeyle yaptığı açı 90 derece. 90'dan 60'ı çıkarttığımızda 30 derece gelme açısını buluyoruz. Neydi kuralım? Gelme açısı yansıma açısına eşit olmalı. Bu sebeple 30 derece cevabımız olacak. Buradaki tanımları eklersek eğer, bu ışın gelen ışın, yansıyan ışın, yansıtıcı yüzey ve yüzey normali. Işığın yüzeye değdiği noktadan çizilen dik doğru normal. Gelen ışın yansımak üzere yüzeye doğru ilerleyen ışın, yüzeyden yansıyarak geldiği ortama geri dönen ışın da yansıyan ışın. Arkadaşlar böyle bir alıştırmamız var. Biliyorum zorlanmadan yapacaksınız. Yine 90 derece normalle yaptığı açıyı çizdiğimizde artık bu işlemleri kafadan yapmalıyız. 90'dan 30 dereceye çıkarttığımızda gelen ışının yüzeyle yaptığı açı 60. Aynı şekilde yansıyan ışının da yüzeyle yaptığı açı 60. Gelme açısı 30, yansıma açısı 30. Burada da yine normali yaptığı açı 90. 90'dan ne yapıyoruz? 20'yi çıkarıyoruz ve gelme açısını 70 buluyoruz. Yansıma açısını da 70 buluyoruz. Yansıyan ışının yüzeyle yaptığı açıyı da 20 buluyoruz. Bu şekildeki kısımları da yine kendiniz tamamlayacaksınız arkadaşlar. 90 derece, 50 derece benim gelme açım. 90 dereceden 50 dereceyi çıkarttığımda 40 derece yüzeyle yapılan açılar. Bu soruda da nedir bizim kuralımız? Diyorduk ki hani benim normalim. Önce normali çizmem lazım. Normali çizdikten sonra simetrisi olacak şekilde bir yansıma göreceğim. Bu da B seçeneği şeklinde olacak. Yani 45 derecelik bir açıyla gelmiş. Yine 45 dereceyle yansımasını istiyorum. Düzgün ve dağınık yansımada arkadaşlar, düzgün yansımada pürüzsüz bir yüzey lazımken pürüzsüz ve parlak. Dağınık yansımada daha pürüzlü bir yüzey olması gerekiyor. Örneğin halı, örneğin keçe, bunlar da dağınık yansımalar oluyor. Bu kumaş parçaları, bunlar da dağınık yansımalar oluyor ama parlak yüzeylerde, örneğin durgun bir suda, örneğin alüminyum folyoda düzgün yansıma meydana gelir. Derste yapmıştık. Kırıştırılmış bir alüminyum folyoda da dağınık yansıma meydana gelecekti. Düzgün yansımanın şeklini bu şekilde sembolize edersek pürüzlü de dağınık yansımada da bu şekilde olacak. Ama unutmamamız gereken bir kural, düzgün ve dağınık yansıma kurallarında mutlaka yansıma kuralları ikisi için de geçerli. Yani düzgün yansıyor diye bir tanesi için geçerli diyemeyiz. Dağınık yansıma için de yansıma kurallarını geçerli almak durumundayız.